Allah razı olsun, sağ olasın.
Sizler de başarılı geldiniz.
Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz haftalarda göreve başlayan İl Emniyet Müdürü Erhan Alkaya'ya Belediye Başkanı Cengiz Ergün tarafından ziyaret gerçekleştirildi. İl Emniyet Müdürü Erhan Alkaya'nın makamında gerçekleştirilen ziyarette Başkan Ergün Alkaya'ya çiçek ve çikolata takdim etti.
Şeref verdiniz Manisa'mıza.
Sağ olun Sayın Başkanım. Teşekkür ederiz.
Başkanım buradayız. Allah utandırmasın, Allah hayırlı görevlere nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Amin. Sağ olun başkanım. Zahmet verdiniz.
Ufak bir tatlımızı da böyle.
Başkan Ergün Alkaya'ya başarılar dileyerek şu şekilde konuştu.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı görevler diliyorum.
Amin inşallah.
Allah yeni görevinizde başarılar diliyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Allah utandırmasın.
Amin inşallah.
Sağlık, sıhhat, huzur içerisinde nice görevlere.
Amin. Amin başkanım. Sağ olun.
İnşallah hem Emniyet Teşkilatımız hem Manisa Belediyesi ortak noktalarda ikisinde kamu kurumu olması sebebiyle e, her zaman biz yanınızdayız.
Hı. Kesinlikle. Kesinlikle başkanım.
Yapabileceğimiz ne varsa bugüne kadar ne yaptıysak bundan sonra da her zaman hazırız.
Sağ olun başkanım.
İl Emniyet Müdürü Erhan Alkaya ise Manisa'ya yeni geldiğini ve belediyenin destekte bulunacağını görmekten dolayı memnun olduğunu ifade etti.
Aynı şekilde bize düşen işlerde e, biz de yardıma hazırız. Birlikte iş yapmaya hazırız. E, zaten önceden bir evveliyatınız var sizin.
Evet.
E, artı yapılan işler var. Arkadaşlardan öğreniyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda da birlikte çalışıp bakarız.
Tabii ki. Her